Evet, dizi part üç. Beklenen dizi part üç geldi. Bu sefer de bu sefer de arkadaşımla çekeceğiz.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhabalar.
Şimdi e, arkadaşlar bizden çok istiyordunuz. Bir saniye yüzümüz gözükmesin.
Evet, şöyle kapatalım.
Hı, tamam. Bizden çok istiyordunuz. Biz de yaptık.
Çekiyoruz.
Benim okul arkadaşlarım da istiyordu aşırı derecede. Bu arada yeni karakterlerim. Bu arkadaşım. Bu da ben.
Bazenleri gözlük takıyorum.
Aynen. Bazen.
Ama rengim öyle değil.
Aynen o şekilde.
<laughs> Elimde
Evet, şimdi biz her şeyi hazırlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Bir saniye diziye geçmeye, geçmeye çalışacağız. Arkadaşlar gibi geçmeye çalışacağız ama düzenlemekten düzenlemekten artık ellerimiz çıktı.
gözlük çıktı.
Neyse biz bir düzenleyelim gelelim. Ay sabah olmuş. Neyse bir kalkayım. Aa. Ay göstermemişim arkadaşlar. Aa. Aa, bugün bize Ece gelecekti. Hemen onu bir arayayım. Aa, o da beni arıyor zaten. Alo Ece. Alo Ece, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün bize gel istersen, yatıya da kalırsın.
Ya şimdi işin mişin olur. Yarın.
Ya ne işim olacak? Üf, hadi gel. Sorun yapma.
Tamam.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Oh, bu da tamam. Şimdi de kahvaltı yapayım ben. Aynen kahvaltı yapayım. Of, ne yapsam acaba ya? Hamburger de yiyesim hiç yok. Neyse ben Ece'yi bekleyeyim. Ondan sonra yerim artık bir şeyler. Ah, ben Ece'ye hemen söylemeyi unuttum. Onu arayayım da söyleyeyim. Heh.
Ay.
Alo Ece, nasılsın?
İyiyim. Ne oldu?
Şey e, yemek yeme tamam mı? Be- benim burada hamburger var.
Tamam.
Hadi bye.
Bye.
Okey. Neyse ben de yiyorum. Ding dong ding dong. Ah, kapı çaldı. Hemen gidip bakayım. Aa, Ece geldi, bir bakayım. Aa, Ece hoş geldin.
Oo Cinikom, ne haber?
İyi canikom, senden.
Benden de iyiyim. Bak sana bir hediye getirdim.
Hı. Ay gel otur şuraya. Çok merak ettim.
Geldim.
Ne getirdin?
Hemen çantamı açıp göstereyim.
Tamam bakalım.
Al sana kaktüs getirdim.
<gasps> Ay canım benim. Ay canım benim, yerim seni. Teşekkür ederim. Koyayım buraya. Ben de bugünlerden beri kaktüs istiyordum.
Ne demek?
Baksana yeni Stanley termos aldım. Nasıl?
Oo, güzelmiş.
Teşekkür ederim. Ben çantanı alayım senin. Ben odaya götürüyorum.
Olur.
Götüreyim. Hı, şuraya koyalım. Canikom hadi gel yemeğe, yemeğe geçelim. Sana anlatacağım çok şey var.
Tamam.
Heh, sen geç şimdi otur oraya. Ben de şöyle oturayım. Dur sandalyeyi çekeyim. Heh, ben sandalyeyi çektim.
Ay yanlışlıkla.
Ay ay.
<laughs> Ay.
Ay yedin kankam. Neyse sorun yok, hallettik. Kanka gece mas e, maske yapacağız, tamam mı? Bu gece bizim gecemiz olacak.
Tamam.
Hı? Ay dilim yandı, dilim yandı.
İyi misin?
Ah. Of çok kötü oldu.
İyi misin?
Of iyi miyim neyse. Oh. Hı, tamam. Hı, tamam hadi gel kanka.
Geliyorum Ceniko.
Hah geldik.
Aa, Lori. Çok tatlı.
<laughs> Ee, o Pomeryan bir köpek biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum. Çok tatlı.
<laughs> Neyse akşam ol akşam oluyor herhalde. Neyse akşam oldu herhalde. Hadi gel maske yapalım mı?
Demene kalmadı. Akşam oldu.
Işıkları da açayım. Sen çantanı al gel.
Tamam. Geliyorum.
Aa benim maskelerim nerede? Gözümün önündeki şeyi göremedim. Ama ben mor yapacağım. <laughs> Ay. Arkadaşlar o hatayı görmezden gelin. Yanlışlıkla oldu. Of, moru sen mi yapacaksın?
Buna fark etmez ya.
Hı, peki tamam. O zaman ben bunu yapayım. Sen de mor yap.
Gözlüğümü çıkarayım.
Dur bir saniye. Hop. Gel, onu giydin mi? Tamam. Ee, ben de giyeyim.
Ben mor yapayım.
Ben de bunu giyeyim. Hı, hadi gel.
Şunu giyeyim ben de. Ay.
Hadi gel.
Geliyorum.
E kanka bana öyle yapıyor, böyle yapıyor. Ondan sonra diyor ki ne yapıyorsun? Kızım sana hayırdır yani gerçekten değil mi?
Kanka vallahi doğru söylüyorsun. Tam bir gıcık kız ya.
Evet kanka, tam bir gıcık kız. Hadi uyuyalım ya. Çok geç olmadı mı sence?
Saat kaç? Aa, saat on iki olmuş. Kaç saattir dedikodu yapıyoruz kız biz.
Vallahi da öyle. Hadi gel üstümüzü giyinip yatalım.
Tamam.
Sen giyin, ben giyinip geliyorum. Giyeyim. Aa, hadi gel maskeni çıkaralım.
Tamam.
Hadi uyuyalım.
Ay.